Hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlere hemen hemen kripto alanında neredeyse her gün kullandığımız ve bizim için en gerekli kripto wallet uygulamalarından, eklentilerinden bir tanesi olan MetaMask Wallet'ın kurulumundan ve kullanışından sizlere bahsedeceğim. MetaMask Wallet bizim kripto para alanında en fazla kullandığımız ve gerçekten birçok DeFi platformunda zorunlu olarak kullanmak gereği duyduğumuz kripto para cüzdanlarından bir tanesi. Bu yüzden MetaMask Wallet'ı kesinlikle özellikle Chrome eklentisi üzerinden Google Chrome tarayıcımıza kurmamız gerekiyor. Bu yüzden Chrome web mağazasına girdiğimizde uzantılar kısmından MetaMask'ı aratabilirsiniz. Hatta tekrar yapalım. Uzantılar kısmına gelip MetaMask yazdığınız zaman zaten burada karşınıza gelecek. 10 milyondan fazla kullanıcısı olduğunu da burada görebiliyorsunuz. Şu anda benim Chrome'a zaten ekli. Bunu Google Chrome'a ekle dediğiniz zaman burada sağ üst tarafa eklentiler olarak gözükecektir. Burada cüzdanıma giriyorum. Bu şifreyi sizler de cüzdan kurarken kendiniz oluşturuyorsunuz ve bu şifreyi kaybetmeniz veya unutmanız hiçbir sorun teşkil etmiyor. Eklentiyi kaldırarak kendi kripto para cüzdanınızın private key ile tekrar cüzdanınıza bağlanarak bu şifreyi sıfırdan belirleyebiliyorsunuz. Yani burada bizden istediği şifre sadece bilgisayarımıza biri oturduğu zaman bizden izinsiz, habersiz buraya tekrar giriş yapamasın diye oluşturduğumuz bir şifre. Şimdi kilidi aç diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi ben de zaten bir cüzdan kurulu ve Evmos ağına bağlı. Bunu Ethereum ana ağına çeviriyorum. Sizler kripto para cüzdanını kurduğunuz zaman Ethereum ana ağında olacak şekilde cüzdanınız oluşuyor. Eklentiyi kurduktan sonra ilk yapmanız gereken şey, eğer henüz bir kripto para wallet'ınız yoksa buradan hesap oluştur geliyor. Mesela hesap adı eğitim yazıyorum. Oluştur diyorum. Eğitim şeklinde bir hesap oluşturuldu. Daha sonra bu hesabın private key'ini not almamız gerekiyor. Bunu da buradan hesap bilgileri, özel anahtarı dışa aktar şeklinde ulaşabilirsiniz. Ek olarak burada yukarıdaki yuvarlak simgeye tıklayın. Ayarlar diyoruz. Güvenlik ve gizlilik ve burada gizli kurtarma ifadesini göster kısmı var. Siz bu gizli kurtarma ifadesini göster kısmına bastığınız anda burada size 12 tane kelime verecek. Daha sonra gelip herhangi bir not defteri oluşturun. Bu 12 kelimenizi bu not defterine not alabilirsiniz. Onun dışında bilgisayarda tutmak güvenli olmayabiliyor. Ben yıllardır bilgisayarda tutuyorum ve henüz herhangi bir hacklenme durumu yaşamadım. Çünkü gerçekten bilgisayarı çok dikkatli kullanıyorum. Herhangi bir dosya indirmiyorum veya herhangi bir rastgele gelen maillere tıklamıyorum. Eğer siz bu konuda kendinize güvenmiyorsanız bu gizli kurtarma ifadesini en doğrusu herhangi bir deftere, kağıda not alıp işte odanızda gizli bir yere saklamak diyebilirim. Bu sayede cüzdan şifrenizi güvenli şekilde saklamış olabilirsiniz. Buradaki gizli kurtarma ifadesini herhangi bir arkadaşınıza veya tanıdığınıza verdiğiniz zaman sizin cüzdanınıza girebilmesi için bu gizli kurtarma ifadesini bir daha değiştiremiyorsunuz. Bu yüzden kesinlikle ama kesinlikle kurtarma ifadenizi, yani private key'inizi herhangi bir kişiyle asla paylaşmayın. Gerekirse burada MetaMask ağında 10.000 dolarınız var ve MetaMask kaynaklı bir sorun var. MetaMask'ın yetkilisi dahi gelse, kurucusu dahi gelse sizden kelimeleri istemez ve vermemeniz gerekir. Bu yüzden kesinlikle bu kelimeleri en iyi şekilde muhafaza etmeniz gerekiyor.
Hesap oluşturdan hesabımızı oluşturup gizli kurtarma ifadelerini not aldıktan sonra cüzdanımız kullanıma hazır hale geliyor. Burada Ethereum ana bağlı olmak üzere görebiliyorsunuz. Şimdi burada cüzdanımıza kripto para gönderip alabilmek için komisyonlardan dolayı Ethereum'a ihtiyacımız var. Buradan kendi ana cüzdanıma geçiyorum. Gördüğünüz gibi benim ana cüzdanımda 122 dolarlık Ethereum bulunuyor. Buradan herhangi bir kripto parayı göndermek istediğimizde mesela yine aynı kendi adresimi kopyalıyorum. Burada 1 USDT'yi göndermek istiyorum. Göndere basalım. Herhangi bir kripto parayı birine göndereceğimiz zaman buraya onun adresini giriyoruz. Mesela 1 doları göndereceğiz. İlerle diyorum. Gördüğünüz gibi 1 doları gönderebilmem için 1.21 dolarlık Ethereum kesecek benden. Bu yüzden cüzdanınızda Ethereum bulunması gerekiyor. Bütün transfer işlemlerinde sizden işte 50 cent ila 5 dolar arası transfer ücretleri isteyecektir. Bu da Ethereum olarak kesilecek. Şu anda komisyonlar gayet düşük. Eskiden biz yüzlerce dolar ödediğimiz durumlar oluyordu. Şimdi bunu reddet yapıyorum. Bu yüzden cüzdanınıza Ethereum atabilmeniz için burada ana hesabın altında, yani benim ana hesabı kendim oluşturdum. Sizler artık ismini ne yaptıysanız kendi cüzdanınızın adresini buradan kopyalıyorsunuz. Daha sonra bu adrese Ethereum göndermemiz gerekiyor. MetaMask Wallet'ımıza para çekmek için ben Binance veya Binance TR kullanma taraftarıyım. Tabii ki sizler istediğiniz borsayı kullanabilirsiniz. MetaMask Wallet'ıma Binance TR'den para çekmek istediğim zaman cüzdan diyorum, çekme diyorum. Tabii ki bundan önce Ethereum çekebilmemiz için mesela Ethereum'a ihtiyacımız var. Bunun için de mesela borsaya tıklıyoruz. Daha sonra buradan işte Ethereum paritelerinden işte bu Türk lirası olur, USDT olur, BUSD olur. Bunlardan Ethereum satın alıyoruz. Daha sonra satın aldığımız Ethereum'u çekme işlemine basıyoruz. Ve bu sayfaya geliyoruz. Buradan Ethereum'u seçiyoruz. Buraya da cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. İşte ne kadar çekeceğiz mesela 1 Ethereum. Diyor ki işlem ücreti olarak 0.0018 Ethereum komisyon alıyoruz. Kalan tutarda diyor sizin cüzdanınıza transfer edilecek. Para çekerken ağ çok önemli. Ben Ethereum adresine çekmek istediğim için ERC20 seçiyorum. Eğer Smart Chain ağında işlemler yapıyorsanız MetaMask'ta ve para Smart Chain ağında gerekiyorsa BEP20 seçebilirsiniz. Arbitrum ve Optimism gibi diğer ağlarda burada destekleniyor. Bu şekilde para çekerken dikkat etmeniz gereken en önemli detay hangi ağda çekim yapmanız gerektiği. Tabii ki de MetaMask Wallet'ımızda en önemli ağ ve eğer ilk defa kullanacaksanız Ethereum ağında kesinlikle Ethereum bulundurmanız gerekiyor. Bu yüzden Ethereum ağında parayı bu şekilde çekebiliyoruz. Aynı şekilde Binance Global için de tamamen benzer. Burada yine adresimizi giriyoruz. İşte ağ olarak ne çekeceksiniz artık? Ethereum çekeceğim mesela. 3,5 dolarlık bir fee ücreti varmış. Ne kadar çekeceğim? 1 Ethereum. Bunu giriyorum. Onaylaya basıyorum. Mail ve kod onayları gibi süreçten geçtikten sonra bu transfer cüzdanımıza gerçekleşiyor. MetaMask Wallet'ımıza para çekme işlemleri gayet bu şekilde çok basit. Diğer borsalardan da aynı şekilde çekebilirsiniz. Veya bir arkadaşınız doğrudan sizin MetaMask Wallet adresinize para transfer edebilir. Yine bunu yapabilmeniz için de arkadaşınıza MetaMask Wallet adresinizi göndermeniz yeterli.
O size hangi ağda yollayacaksa, ki Ethereum ağında yollayacaksa Ethereum ağı seçerek bir borsadan veya kendi kripto para cüzdanından para transferi yapabilir. MetaMask Wallet'a para aktarma şekli bu şekildeydi. Birçok coin'i MetaMask'ın desteklediği ve benzer ağların, daha doğrusu o ağda kullanacağınız coin hangisi ise o coin'in desteklendiği ağlara transfer yapabilirsiniz. Bütün transfer işlemleri bu şekilde gerçekleşiyor diyebilirim. Şimdi cüzdanı kurduk. MetaMask Wallet'ımıza Ethereum'ları transfer ettik. Artık bu Ethereum sayesinde birçok kripto parayı bir başkalarına transfer edebiliyorsunuz. Burada takas kısmı var. Takas kısmına basıyorum. Burada takas kısmı ile MetaMask üzerinden swap yani alım satım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu neden yapıyoruz? Olası bir MetaMask airdrop'u için biz burada işlem gerçekleştirmiştik daha önceden. Bu yüzden belki işte snapshot alınmadıysa, yani ekran görüntüsü alınmadıysa ve bu tarihten sonra da swap işlemi yapanları airdrop'a dahil edebilecekleri durum oluşursa diye her ihtimale karşı buradan swap işlemi de gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında diğer merkeziyetsiz platformlarda alım satım gerçekleştirmek tabii ki çok daha mantıklı. Mesela Ethereum'u DAI olarak satacağız burada. 0.00023 şeklinde Ethereum'u DAI'ye çevirmek istiyorum. Takası incele diyelim. Tahmini gaz ücreti 3.21 dolar. Yani gerçekten çok fazla komisyon kesiyorlar ve MetaMask'ın elde ettiği gelir buradan çok fazla. Burada takasa bastığınız zaman Ethereum'larımı 3 dolarlık satmış oluyorum ve karşılığında 3 dolar değerinde DAI alıyorum. Bu sayede MetaMask üzerinden swap işlemi de gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Burada sağ 3 noktada hesap bilgilerine tıkladığınız zaman bu barkodu işte herhangi bir kripto para borsasından kripto para çekerken buradaki barkodu okutarak da zaten cüzdan adresinizi girmeyi sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde başka hesaplarınız varsa hesabı içe aktar tuşu ile buraya diğer hesaplarınızı ekleyebiliyorsunuz. Birden fazla hesap kullanmak istiyorsanız da hesap oluştur diyerek birden fazla multi hesap yönetebilirsiniz. Burada sağda etkinlik kısmında yapmış olduğunuz işlemleri görebiliyorsunuz. İşte Uniswap'ta 20 dolarlık bir coin satmışız. 33 dolarlık USDC göndermişiz. Gitcoin üzerinden donate yani bağışta bulunmuşuz. Bütün transfer işlemlerimizi de buradan görebiliyoruz. Burada mesela ikinci cüzdanıma geçiyorum. Multi olarak kullandığım bir diğer cüzdan. Bu cüzdanda da 14 dolarlık Ethereum var. Yine aynı şekilde bu cüzdanın etkinlikleri burada. Gördüğünüz gibi 2500 dolar değerinde USDT göndermişim ve gitmemiş gibi gözüküyor. Hızlandıra bastığınız zaman böyle durumlarda hızlandıra basarak mesela 84 cent daha ödeyerek bu işlemi daha hızlı gerçekleştirmeyi sağlayabiliyoruz. Muhtemelen bu işlem zaten gerçekleşmiştir bu arada. Burada gözükmesi bir hata olduğunu düşünüyorum. Bu bayağı eski olan bir işlem ve bu para yerine ulaşmıştı yani. Onun dışında burada yine varlıklar kısmında sağda 3 noktada Etherscan'da hesap görüntüle var. Etherscan üzerine geldiğiniz zaman da yine aynı şekilde daha önce hangi tarihte transfer işlemi gerçekleştirmişsiniz görebiliyorsunuz. Mesela ERC20 token kısmına geliyorum. 2500 doları ben tam 320 gün önce göndermişim ve zaten yerine ulaşmış gördüğünüz gibi oradaki hatadan kaynaklı. Burada yapmış olduğum işlemleri teker teker tarihine kadar görebiliyorum. Mesela 320 gün önce 2500 doları ben şu adrese göndermişim. Bu adresi inceleyelim. Bu adreste 4-5 milyon dolar civarı bir para mevcut. Aynı şekilde bu adresi de buradan kurcalayabiliyoruz zaten. Etherscan'a bağlan dediğinde, yani görüntüle dediği de tamamen bu oluyor. Bir de cüzdanınıza herhangi bir coin transfer ettiğinizde bazen burada göremeyebiliyorsunuz. Bu yüzden görebilmeniz için tokenları içe aktar seçeneğiyle tokenları buraya eklemeniz gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Mesela öncelikle CoinMarketCap'e giriyorum. Burada alt kısımlara iniyorum. Mesela hangi coin olabilir? Mesela HOT, gördüğünüz gibi HOT coin'in Ethereum ağında bulunduğunu görebiliyorsunuz. Buradan Holo'nun kontrat adresiyle burayı kopyalıyoruz. Daha sonra MetaMask Wallet'ı açıyoruz. Tokenları içe aktar diyoruz. Token araya da bu adresi yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten direkt çıktı. Holo token HOT şeklinde. Bunu seçiyoruz. İlerliyoruz ve tokenları içe aktar dediğimizde artık cüzdanımızda transfer ettiysek HOT'u görebiliyoruz. İkinci diğer ekleme seçeneği ise özel token diyorsunuz. Burada Holo gibi bilindik coinler yoksa eğer, yani daha yeni çıkmış coinleri eklemek istiyorsanız buraya mesela adresini yapıştırıyorsunuz. Daha sonra ki bu zaten eklenmiş diyor. Token sembolü mesela HOT, token ondalığı da 18 olacak şekilde manuel olarak da ekleme yapabiliyorsunuz. Bu şekilde iki türlü eklemeyi de sizlere göstermiş oldum. Bir de mesela Uniswap'a girelim. Uniswap bir merkeziyetsiz alım satım platformu diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi benim cüzdanım buraya bağlı. Öncelikle çıkartıyorum, tekrar bağlayacağım. MetaMask'ımızı buraya bağlamak istiyoruz. MetaMask'ı seçiyorum ve bu şekilde bağlandı. Şimdi sol üstte görelim. Ana cüzdana geçiyorum. Bakın bağlandı yazısını görebiliyorsunuz. Bura bağlanmadı yazıyordu. Herhangi bir web sitesine girip cüzdanınızı bağladığınızda bağlandı yazısı yazması gerekiyor. Mesela ikinci hesaba girdiğimizde ise bağlanmadı yazıyor ve bunu bağlamak ister misiniz diye soru soruyor. Bu yüzden bazı hatalarda yanlış cüzdanınızı bağlamış olabilirsiniz. Buna da bu şekilde bakabiliyorsunuz. Bir de genel ayarlardan hızlıca sizlere bahsetmek istiyorum. Burada yine aynı şekilde sağ en üstteki yuvarlağa tıklıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Genel kısmı var. Burada cüzdanınızdaki kripto para birimini ya da yani stable olarak, sabit olarak görünmesini istediğiniz para birimini seçebiliyorsunuz. Onun dışında öncelikle para birimini yine aynı şekilde seçebiliyorsunuz. Yani coinleriniz Ethereum olarak mı görüntülensin yoksa fiyat para olarak mı? Dil desteği burada mevcut. Bir de bakiyesi olmayan tokenları gizle seçeneği var. Mesela sıfır gözükenleri buradan gizle diyerek kapatabiliyoruz. Ek olarak uyarılar kısmında burada güvenlik amacıyla ikincisini de açabilirsiniz. Bir de üst kısım zaten açık oluyor. Bağlı olmayan bir web sitesine bağlanmaya, göz atmaya çalıştığınızda bildirim veriyor. Bu şekilde bildirimleri de ayarlayabiliyorsunuz. Bu videoda MetaMask Wallet'ı sizlere her detayıyla anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda ise burada görmüş olduğunuz Ethereum dışındaki diğer ağların nasıl ekleneceğini ve hangi ağları nerelerde kullandığımızı, niye eklediğimizi gibi konulardan sizlere bahsedeceğim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.